Arkadaşlar merhaba. Yeni bir yol sohbetiyle birlikteyiz. Aracım Dacia. Dacia ile hiç video çekmiyordum ben. Bunu kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Bunda çözemediğim bir problem var. Sabahları çalışınca beyaz duman atıyor. Enjektörü, pompası, şusu, busu her şey yapıldı ama yine de yapıyor yani. Bugün gene başladı. Her neyse, konumuz bu değil. Konumuz Dacia da değil. Ee, sadece bunun içinden sürüş yapacağız. Dacia'ylayım bugün. <coughs> Arkadaşlar, ikinci el piyasası konumuz. Hani satıcılar düşmüyor diyor ya, gelsin benden alsın işte. Ivır zıvır şimdi konuşacağım zaten sizde de. Şimdi araba al sata yeniden başlayayım dedim arkadaşlar. Ben şöyle ufaktan ufaktan bir alayım, satayım, piyasa açılacak diye bir söylenti var. Krediler düşecek diye bir söylenti var. Ee, ekonomi tarafında. Krediler düşerse piyasa biraz kıpırdamaya başlar yani. Ben de dedim ki alayım satayım. Ticaret sonuçta. Ticaret nedir? Alıp satmaktır. Ya fırsatçılık değil tabii ki de. Neyse bak hiç hiç geliyor, araba mı geliyor, eşek başı mı geliyor, hiç umurunda bile değil. Şimdi favorilerde ilanlar var arkadaşlar benim. Bir tane Peugeot. Peugeot iki yüz sekiz. Normalde almam ben o arabayı da. Hoşuma gitti. Boya değişen yok. Kilometresi falan düşük. Çok düşük. kırk kırk binlerde kilometresi var. Ondan sonra temiz bir araba. Arabayı da gittim gördüm öncesinde. Şimdi beş yüz yetmiş beş yazmıştı. beş yüz altmışa düştü. Sahibinden de o sarı sitede. Ben de buna beş yüz verdim. Olmaz dedi. Dün değil ondan önceki gün beni aradı. beş yüz ya, beş yüze gel al dedi bana. Ondan sonra yok dedim, aldım ben araba dedim. Al, almayacağım dedim. Fiyatı beş yüz elliye düştü. beş yüz otuza düştü. beş yüz bilmem diye düştü. Aynı şeyde dört yüz yetmiş beşe düştü. Yine araba satılmadı biliyorsunuz mu arkadaşlar? Orada duruyor. Neyi verirsen kabul ediyorlar arkadaşlar. dört beş arabaya teklif verdim. dört beşi de benim teklifimi kabul etti. Bak galerici teklifi verdim ha. Emin olun galerici teklif verdim. Kimseyi öldürmem ben. Galerici teklifi. Çünkü ben bu iş, işten para kazanacağım. Benim de üstüne biraz koymam lazım. O yüzden galerici teklifi derler buna. Galerici teklifi verdim. Ee, Yine de kabul ediyorlar. Şu şeye inanmayın. Hani adamı arıyorsunuz ya. Örnek veriyorum şu Golf ne kadar? Bin, bir milyon diyeyim şu Golf'e ben. Bu adama diyorsunuz ya, bu adam satacak arabayı. Usta ne olur fiyat? Ya galerici dokuz yüz verdi. Yalan söylüyor, vermiyor. Galerici neyse yarısını teklif ediyor şu an. bir milyona beş yüz teklif ediyor arkadaşlar. Vallahi beş yüz teklif ediyor. Sordum ben. Benim şeyde otonomide arkadaş var, ona sordum. Ne teklif ediyorsunuz dedim. Hani bu işe gireceğim. Piyasa nasıl, neyi teklif? Vallahi ne istiyorsa yarısını söylüyorum, geçiyorum ben diyor ya. İster versin ister vermesin diyor. Satabiliyorsa satsın kendisi o zaman diyor. Satılıyor mu? Satılıyor üç beş bir şey. Ondan sonra ama genel olarak piyasa çok durgun arkadaşlar. Kimse yanaşmıyor yani arabalara, şeylere. Ee, ne diyecektim bir de. Ha şimdi şu var. Kimisi diyecek ki benim arabamı ben yedi yüze almışım. Gelsin alsın benden beş yüze veya yarısına üç yüz elliye. Zaten senden almak gibi bir amaç yok ki. Senden zorla biz araba almaya çalışmıyor ki galerici. Şu bu. Senden zorla kimse araba almaya çalışmıyor. Ben senden de zorla almaya çalışmıyorum. Senin arabanı beş yüze almaya da çalışmıyorum. Senin arabanı üç yüz elliye almaya da çalışmıyorum. Senin arabana ben ne derim biliyor musun? Abi senin araba ne? yedi yüz demişsin. Son ne olur? altı yüz doksan olur demişsin. Eyvallah bizi aşıyor der, kapatırım ben telefonu. Senin arabanı kalkıp da ben ucuza kapatmaya çalışmıyorum yani, başkası veya alıcı. Ha galericiler de iyi oldu mu bu arada fiyat artışları? Çok çok iyi oldu arkadaşlar. Şu arabayı gidiyorlardı beş yüze alıyorlardı. İki gün sonra beş yüz elli yazıp satıyorlardı. İnsanlar da alıyordu. Faizler ucuzdu, kredi çıkıyordu. Herkese bol bol kredi dağıtıyorlardı. Zaten şu an onların şeyini çekiyoruz, ceremesini çekiyoruz da. O da ayrı bir mevzu da. Herkes alıyordu arabasını. Şeyini, e, kar ediyordu. Galericilere de iyi oldu, yiyemesinler. Çok fırsatçılık yaptılar. Hele o bir tane eleman vardı, her zaman söylüyorum bunu. İşte altı yüze mi ne araba alıyor. Fiyatı tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Alıyor, yola çıkarken ilana koyuyor, yedi yüz seksene satıyor. Bir saatte yüz seksen bin lira kar ettim diye videosunu çekip de sosyal medyaya attı. Böyle de fırsatçılık olmaz. Araba alsat nasıl olur biliyor musunuz? Sen, senin araba alsat yaptığını herkes bilir. Arabanın bir gider fiyatı vardır. Şu an bak gider fiyatlar çok düşük. Arabaların gider fiyatları çok düşük arkadaşlar. Umduğunuzdan daha düşük. Pazarda bir tane araba satılmıyor. Artık adamlarla arkadaş olduk. Hepsini tanır oldum anasını satayım. Niye? Aynı adam aynı arabayı sürekli getiriyor, sürekli getiriyor. Bana Uğur abi, Uğur abi, Uğur abi. Şunu bir satamadık Uğur abi. Hemen hemen hepsi aynı. Çekmeye eriniyorum artık aynı arabaları çektiğim için.
Girişte Broadway'ler, hemen arkasında favoritler, onun arada Egea'lar. O ay otomotiv diyen adam işte oraya aynı Duster'ı Master'ı yığıyor. Bir Egea var, bir Duster var. Onları getiriyor, koyuyor. Çok nadir yani orada o otopazarında var ya arkadaşlar, bin tane araba varsa o gün iki tanesi ya satılıyor ya satılmıyor. Gidin bakın. Pazar orada duruyor işte. Anlatabildim. E, kimsenin de lafı böyle konuyu dağıtmayıp kimsenin senin arabanı senin arabanı kimse kimsenin arabasını ucuza düşürmeye çalışmıyor bu piyasada. Ben oto alsat mı yapacağım? Yaparım. Ee, sen ne dersin? yedi yüz dersin. Son ne olur patron derim. Sen dersin ki beş, altı yüz doksan olur. Eyvallah, beni aşar der geçerim. Kimse senden o arabayı kalkıp da bize üç yüz elliye olur mu diye sormaz. Sen gelirsin bunu kaça alırsın diye. Onu bak, adam gelir. Galeride şöyledir. Adam gelir kaça alırsın diye sorar. Sen de dersin ki işte o zaten galeriye gelmiş veya alsatçıya gelmiştir. Ee, sen de dersin ki ederi dört yüz elli veririm ben buna dersin. Çünkü giderine bakarsın. Gideri beş yüz falandır o anki piyasada. dört yüz elli veririm dersin. Kabul eder veya etmez. O bana soruyor çünkü. Diyor ki sen benim arabamı kaça alırsın diyor. Ben bu fiyatı alırım kardeşim. Sen üstte satabilirsin. bir milyona da satar. yedi yüz yazdığın arabayı kalk bir milyon da ben yedi yüz yazdım ama bir milyon olarak değiştiriyorum, vazgeçtim. Al, alabilir misin dersin, alırsın. Ben ayar oluyorum ona. Bazen yorumlarda geliyor. Gelsin benden yedi yüze aldığım arabayı altı yüz elliye bir alsın bakalım. Kimse senin arabanı almak istemiyor ki altı yüz elliye. Allah düşürmesin ama o arabayı o, aynı gün bozdurmaya çalışırsan galericinin eline düşersin veya alsatçının eline düşersin. Onlar da bu fiyatı verirler. Bu kadar basit. İkinci el piyasası düşüyor arkadaşlar. Tamam mı? İlanlarda kime teklif verdiysem hepsi kabul etti. Hepsi kabul etti arkadaşlar. Önce kızıyorlar, etmez bu kadar şey olmaz falan diye yazmıştı. Son ne olur? Ben diyorum patron son ne olur diyorum mesajla. O da diyor ki altı yüz elli olur diyor. Ben de diyorum ki eyvallah biz senin teklifin nedir diyor. Sen ne düşünüyorsun diyor. Ben söylüyorum olmaz diyor. Ondan sonra aradan bir gün geçiyor. Gel görüşelim. Bu. Olay bu. Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim.